Bugün size ehliyet sınavını nasıl kazandığımı anlatacağım. Sınavımı dün itibariyle kazanmış oldum. Bu videomda da kaydı, kayıt ücretini, gereken belgeleri, e, taksit yapılıp yapılmadığını, kısacası her konuyu detaylı şekilde inceleyeceğim. Konu başlıklarımızı buraya yazdım. Dakikalarını da videonun altına yazacağım. İstediğiniz bölümü ilerleterek izleyebilirsiniz. E, ben böyle bir video yaptım çünkü kendim e, ehliyete yazılmayı planlarken ve yazıldıktan sonra bile ne haklarımı biliyordum, ne vereceğim ücreti biliyordum. Her şey sürpriz oldu bana. Size de sürpriz olmaması için buradan videodan öğrenebilirsiniz. Umarım faydalı olur sizin için. Şimdi başlayalım. İlk olarak kayıt sürecinden bahsetmek istiyorum. Kayıt olmak için kuruma gitmeden önce yanınızda sağlık raporunuzu almanız gerekiyor. Sağlık raporunu almak çok basit ve bedava. Almak için aile hekimine giderek ben sağlık raporu almak istiyorum, ehliyet için gerekli demeniz yeterli. Ardından bir fotoğrafçıya giderek biyometrik fotoğraf çektiriyorsunuz. Yaklaşık beş tane fotoğraf çektirmeniz yeterli oluyor. Genellikle üç tanesini kurum alıyor. Biyometrik fotoğrafınızı, kimliğinizin fotokopisini ve fotoğraflarınızı alarak kursa başvuru yapmak üzere gidiyorsunuz. Kurs sizden kayıt esnasında herhangi bir para istemiyor. Ehliyet sınavı, ya ehliyet için gereken para ise taksitlere bölünüyor. Bu taksitler ister kredi kartıyla isterseniz de elden yapılıyor. Bazı kurumlar elden taksit yapmıyormuş. Genellikle büyük şehirlerde böyle oluyor bu durum. Bu durumda da kredi kartına taksit yapmaları gerekiyor. Ee, ehliyet sınavının yani kurs ücreti, vereceğimiz para, benim burada verdiğim ücreti söyleyeyim. Ben küçük şehirde yaşadığım için bin dört yüz T L verdim. Ama bazı yerlerde bu ücretin daha az ya da daha fazla olduğunu gördüm. Ama kursa kayıt olurken bin dört yüz T L vermeniz gerekiyor. Bu parayı e, taksit yapıyorlar. Her ay gittiğinizde size bir senet veriyorlar. Yani parayı ödedikçe senedinizi alabiliyorsunuz. Yaklaşık altı aylık bir, e, altı aylık bir sürecin sonunda taksitleriniz bitmiş oluyor. Daha doğrusu ben altı taksite böldürdüm. Taksitleri daha az ya da daha çok yapmak tamamen e, kursla anlaşmanıza bağlı. Şimdi ise yazılı sınav hakkında bilgi vermek istiyorum. E, yazılı sınava giriş ücreti doksan T L. Bu doksan T L'yi isterseniz bankaya giderek kendiniz yatırabilirsiniz. İsterseniz de kursa vererek onların sizin adınıza kayıt yapmasını isteyebilirsiniz. Yazılı sınava çalışmak için özel olarak bir çaba sarf etmenize gerek yok. Kurs size bir kitap veriyor. Ben bu kitaptan çalışmadım. Bunun yerine telefonuma program indirdim. Hem Android'de hem iPhone'da var bu programlar. Bu programlarda çıkmış sorular vardı. Bu soruları çözerek sınava girdim ve seksen altı aldım. Bence gayet de iyi bir başarı. Ee, Yazılı sınav sizi kesinlikle korkutmasın. Geçmiş yıllarda çıkan soruları çözmeniz, onları öğrenmeniz yeterli. Ekstradan bir soru gelmiyor. Hatta bazı soruların geçmiş yıllarla şıklarının sırası bile aynı olabiliyor. Şimdi gelelim e, direksiyon sınavına. Direksiyon sınavının ücreti yüz yirmi T L. Bu ücret tüm Türkiye'de aynı, yani değişiklik göstermiyor. Aynı şekilde doksan T L'lik ücret de sabittir. Direksiyon parasını ödedikten sonra e, sınavınızın günü ve saati yine kurs tarafından size söylenir. Direksiyon sınavı dersi, e, alıştırmaları nerede çalıştıysanız yine aynı yerde başlar, aynı yerde de biter. Direksiyon sınavı çeşitli bölümlerden oluşur. Bu bölümlerden ilki kaputu açarak kaputun içindeki yerleri saymanızdır. İşte kaputun içinde ne olur? Akü, sigorta, e, yağ kontrol çubuğu, bu tarz bütün parçaları teker teker saymanız gerekiyor. Ardından bagaj açarak buradaki yedek lastiği, krikoyu, e, çeki demirini anlatmanız gerekiyor. Yani kısa kısa, bazı müfettişler bu soruyu bile sormuyorlar. Ardından arabanın içine oturuyorsunuz ve arabanın içindeki sinyalleri, kaç vites olduğunu, göstergeleri, yakıtı, direksiyonu, kısacası yani arabadaki her şeyi teker teker anlatmanız gerekiyor. Yine söylüyorum, bazı müfettişler bunları hiç sormuyor bile ama çoğunlukla soruyorlar mecburiyetten. E, arabanın içerisinde de oturduğunuzda mutlaka kemerlerinizi bağlayın. Aynalarınızı kontrol edin. Koltuğunuzu dikleştirin veya yatırın. Kendinize uygun bir şekilde ayarlama yapın. Siz ne kadar doğru ve ne kadar dikkatli olursanız hem sürüş konforunuz o kadar artar hem de yanınızda oturan kişiler sizin bu konuda uzman olduğunuzu düşünür. Ha, arabada nasıl oturacağınızı da söyleyeyim. Arabada size kursu veren öğretmeniniz arkaya oturur. Tam sizin arkanızda hocanız olur. Yan koltuğunuzda bir adet öğretmen olur. Onun arkasında bir adet öğretmen olur. Bu öğretmenlerin elinde tablet olur. Sizin hatalarınızı bu veya doğrularınızı bu tablete işlerler. Aracın içini ve dışını doğru tanıttıktan sonra artık yola çıkmaya başlayabilirsiniz. Ancak, e, arabayı hareket ettirirken eğer ki sinyal vermediyseniz ilk hatayı burada yapmış olursunuz. Mutlaka sinyalinizi verin, yavaş ve sakin bir şekilde ilerleyin. Ee, burada size dikkat ettikleri en önemli noktalar: kırmızı ışıklarda geçiyor musunuz? Sinyallerinizi unutuyor musunuz? Trafiği riske atıyor musunuz? En önemli noktalar aslında bunlar. Bunları başarıyla geçtikten sonra artık park konusunda alıştırmalara veya, e, sizi gözlemlemeye başlıyorlar. Park yerine gidene kadar, e, birçok bölümden geçeceksiniz. Bu bölümlerden bir tanesi mesela yokuş kalkış yapacaksınız. Burada yarım debriyaj kullanarak kalkmanız gerekiyor, aracı geriye kaçırmadan. Ardından belirli bir yer belirliyorlar. Burada ani duruş yapmanız ve belirli bir mesafeye kadar geri geri gitmeniz isteniyor. Bunu da yaptıysanız paralel park ve L park yapmanız isteniyor. Birçok öğrenci paralel parkta kalıyor. Aynı şekilde ben de sınava ilk girdiğimde paralel parktan kalmıştım. Çünkü paralel parkı gözümle çok büyüttüm. Çizgileri kaçırdım ve doğru düzgün yapamadım. Bu yüzden de kaldım.
Ancak ikinci sınavda geçtim. Çünkü bu sefer bütün taktikleri öğrenerek daha dikkatli bir şekilde aracımı park etmiştim. E, taktikleri öğrenirken tabii ki kurs hocamın faydası çok fazla oldu. Ama ben YouTube'da birçok video izledim. YouTube videolarındaki birkaç tane alta isterseniz yazarım. E, önerebileceğim iki kanal var. Bu kanallar bana çok faydalı oldu. Paralel parkı da yaptıktan sonra L park alanına geçiyorsunuz. L parkta da düzgün bir şekilde yaptıktan sonra artık aslında sınavınız bitmiş oluyor. Yani başarıyla ilerlemiş oluyorsunuz. Tekrardan başladığınız yere giderek sınavı noktalıyorsunuz. Oraya kadar kırmızı ışıkları, sinyalleri, parkları, ani duruş kalkışı vesaire her şeyi doğru yaptıysanız zaten ehliyetinizi kazanıyorsunuz. Ancak yapamadıysanız sizi araçtan indirerek arka koltuğa oturmanız isteniyor. Yani arka koltuğa geçtiğinizde bilin ki sınavınız sonlanmıştır. Aynı şekilde arka koltuğa geçmediyseniz, hala sürücü koltuğunda siz varsanız şanslısınız demektir. Yani herhangi bir hata yapmadınız demektir. Eğer ki oldu ki sınavı kaybettiniz ve tekrardan sınava girmeniz gerekiyor. Bu durumda tekrar yüz yirmi T L artı dört derslik bir ücret ödersiniz. Yani aslında iki derslik bir ücret ödersiniz. Fakat, e, dersleriniz yarımşar saat ise dört derslik bir ücret ödersiniz. Ben ne kadar ödedim? Ben iki yüz altmış T L ödedim bu noktada. E, ardından her şeyi kazandıysanız, taksitleriniz de bittiyse artık ehliyet alabilirsiniz. Ehliyet B sınıfı için dokuz yüz seksen sekiz T L. E, dokuz yüz seksen sekiz T L'ye taksit yapılmıyor. Emniyete randevu alarak gitmeniz ve ehliyetinizi teslim almanız gerekiyor. Benim bu noktada tavsiyem, koltuğa oturduğunuz andan itibaren sakin olun. Heyecanlansanız bile bunu yanınızdaki insana asla belli etmeyin. Park ederken sıkıntı yaşıyorsanız yanınızdaki öğretmene "Hocam çizgiyi kontrol edebilir misiniz? Hocam bir bakabilir misiniz?" şeklinde yardım istemeniz. Tabii ki hocanız kurallar gereği yardımcı olamayabilir. Ama yine de belki de ufak da olsa bir hareketinden parkınızı doğru yapmadığınızı anlayabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı sakın unutmayın. Ayrıca son bir öneri daha aklıma geldi şu anda. Kesinlikle ve kesinlikle YouTube'daki videoları izleyerek öğrenin. Ben birçok video izledim. Videolar sayesinde öğrendim. Umarım bu videoyu izleyen herkes sınavını başarıyla geçer. Hatta ilk seferde geçer ve görseldeki bir arabaya sahip olur. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim.